Japon tarihinin bu sayısı seppuku hakkında. Seppuku, kişinin karnına bıçakla vurarak ölmesi eylemidir. Japon samuraylarının ölüm şekli olarak yurt dışında ünlü olabilir. Bununla birlikte, diğer ülkelerde seppuku gibi bazı intihar biçimleri olsa da, başka hiçbir ülke bunu Japon samuraylarının yaptığı gibi bir ölüm şekli olarak benimsememiştir. Edo döneminde, 1603 ile 1868 arasında, seppuku bir samurayın ruhunun önemli bir parçası haline gelmiştir. Edo döneminde samuraylar, modern zamanlarda düşünülemeyecek nedenlerle seppuku yaparak ölüyorlardı. Size bir örnek vereyim. Edo döneminde, bir köydeki inşaat mühendisliği çalışmalarını denetleyen bir samuray vardı. Denetlediği iş başarıyla tamamlanmış, ancak inşaat süresi biraz gecikmiş. Bunun suçunu üstlendi ve kimse tarafından zorlanmadığı halde sessizce seppuku yaparak öldü. Bir samuray kendini hatalı bulduğunda ve bunu kendine itiraf ettiğinde, kimse onu suçlayamadan ölerek sorumluluğunu yerine getirir. Bu tür bir samuray davranışı nasıl ortaya çıktı? Seppuku'nun doğuşundan itibaren tarihine bir göz atalım. Japon tarih literatüründe seppuku ilk kez Heian döneminde 794-1185 ortaya çıkmıştır ve samurayların seppuku yapmasının Kamakura döneminin 1185 ile 1333 arasında sonuna kadar yaygınlaşmadığı görülmektedir. Heian döneminin sonunda, Taira klanı Dan-no-ura Savaşı'ndan sonra seppuku yapmak yerine denize atlayarak intihar etmiştir. Öte yandan Kamakura döneminin sonunda, Kamakura şogunluğunun gerçek gücünü elinde tutan ve düşmanların saldırısına uğrayarak yok olmanın eşiğine gelen Hojo klanının 200'den fazla üyesinin seppuku yaparak öldüğü söylenmektedir. Kamakura dönemi, samuray statüsünün tesis edildiği ve aynı zamanda samuray olmanın ne anlama geldiğinin de belirlendiği bir dönemdi. Bir savaşçı için ilk ve en önemli gereklilik cesaretti ve bir savaşçının cesareti onun eşsiz gururu ve onuruydu. Cesaretini göstermeye inanan bir samurayın kendi hayatına son vermesi gerektiğinde, en fazla cesaret, şöhret ve enerji gerektiren seppuku yapmayı tercih etmesi doğaldı. Bir samurayın intihar etmesi için en utanç verici yol olarak kabul edilirdi. Çünkü kendini asmak ya da yere atmak kadınların ve çocukların yaptığı bir şeydi. Muromachi döneminde, 1336 ile 1573 arasında, seppuku çeşitli anlamlara gelmeye başladı. Bunlardan biri, bir kişinin efendisinin ölümünün ardından öldüğü şehitlik eylemiydi. Bir ülkenin hükümdarı öldüğünde, vasalları genellikle şehit olarak ölürdü ve bu uygulamaya karşı kararnameler bile vardı. Ayrıca savaşan devletler döneminde, seppuku'nun bir samuray için bir onur olduğunun kabul edilmesini sağlayan bir olay yaşanmıştır.
Nobunaga Oda komutasındaki Hideyoshi Toyotomi ile Mori ailesi arasındaki savaştı. 1582 yılında Hideyoshi Toyotomi, Mori ailesine bağlı savaş lordu Muneharu Shimizu'nun kalesi olan Bijehu Takamatsu kalesine saldırmak için büyük bir ordunun başına geçti. Az sayıda askeri olan Muneharu Shimizu kalede kalarak Mori ailesinden gelecek takviye kuvvetleri bekledi. Hideyoshi Toyotomi yakındaki bir nehrin taşmasına neden olarak Shimizu'nun kalesini bir gölet gibi sular altında bıraktı. Bu da Mori ordusunun istese bile kaleye yaklaşmasını imkansız hale getiriyordu. Sıkıntı içindeki Mori ordusu Muneharu Shimizu'dan teslim olmak için izin istedi ancak Shimizu çok şey borçlu olduğu Mori ailesine karşı gelemeyeceğini söyleyerek bunu reddetti. Bu nedenle Mori ailesi Hideyoshi Toyotomi ile barış yapmaya çalıştı. Hideyoshi Toyotomi de efendisi Nobunaga Oda öldürüldüğü için barış yapmak için acele ediyordu. Ancak efendisinin öldürülmesini Mori ailesinden gizlemek için zorla müzakere etti. Topraklarının ellerinden alınması gibi koşullar Mori ailesi için dezavantajlıydı. Ancak Mori ailesinin tahammül edemeyeceği daha fazla koşul vardı. Bu Muneharu Shimizu'nun seppukusuydu. Shimizu, Mori ailesinin sadık bir vasalıydı ve ölmesine izin verilirse Mori ailesi itibar kaybedecekti. Mori ailesinin başı dertteydi. Hideyoshi Toyotomi ayrıca Muneharu Shimizu'ya gizlice bir haberci göndererek Mori ailesinin sizin davranışınız yüzünden barış sağlayamadığını bildirdi. Bunu duyan Muneharu Shimizu, barışı sağlayabildiği ve kaledeki askerleri kurtarabildiği sürece benim hayatımın önemsiz olduğunu söyleyerek seppuku yapmayı kabul etti. Daha sonra gölete dönüşmüş olan kalenin dışına bir kayık çıkardı, kayığın üzerinde dans etti ve parlak bir manevrayla seppuku yaptı ve düşmanlarının ve dostlarının gözü önünde öldü. Bunu gören Hideyoshi Toyotomi gözyaşı döktü ve şöyle dedi: Muneharu Shimizu sadakat sahibi gerçek bir savaşçıdır. Ölümü gerçekten övgüye değerdi. Onun gibi bir savaşçıyı kaybetmek çok üzücü. Bu olay geniş çapta duyurulmuş ve samurayların sadakati olan seppuku'nun onurlu bir ölüm haline gelmesinde önemli bir rol oynamıştır. Savaşan devletler döneminin sona ermesiyle birlikte samurayların dünyası dramatik bir şekilde değişti. Edo döneminde samuray etiği en uç noktalara kadar keskinleştirildi. Bir sonraki yazımızda Rus-Japon Savaşı'nın kahramanı General Nogi'ye kadar olan Edo döneminden bahsedeceğiz. Beğendiyseniz lütfen bize yüksek puan verin ve kanalımıza abone olun.